Şimdi saadet zinciri gerçekten e, büyük bir tuzak.
Hı.
Çünkü tamamen matematiksel bir sistemdir.
Evet.
Ve sadece ve sadece yeni giren insanların para vermesine dayalıdır.
Hı hı.
Network marketing değildir.
Hı.
Ve saadet zincirleri, titan türü şeyler biliyorsunuz yasaklandı. Bütün dünyada olduğu gibi Türkiye'de de yasaklandı.
Evet. Türkiye'de yasak, evet.
Yapanlar da yani gerekli cezalara çarptırıldılar.
Evet, illegal yapanlar oluyor, duyuyoruz.
Evet, evet.
Evet.
Bununla birlikte maalesef şöyle bir şey de tabii var. Şimdi network marketingde bir ürün olduğu için e, saadet zincirinin şimdi yeni versiyonları da her an çıkabiliyor.
Hı hı.
Nasıl? Ortada bir ürün varmış gibi. E, mesela diyor ki bizim işimize giren herkes işte bu kupayı alarak girer. Ancak bu kupa sanıldığı gibi kupa değildir. İşte Uganda'da özel olarak üretilmiştir. <laughs> Ya da ayda. Şu içindeki maddeler uf. Bu yani yok böyle bir şey. Bu inanılmaz bir şeydir. Değeri altı bin dolardır.
altı bin dolar, evet.
Yani sen işe girerken aslında işe para vermiyorsun. Sen kupayı satın alıyorsun.
Kupaya, kupayı satın alıyorsun, evet.
Kaça satın alıyorsun? altı bin dolar. Ha. Peki e, sonra sonrası karışık.
Evet.
Bu konuda dünyada ve Türkiye'de organize olmuş bir kurum var. Adı Doğrudan Satış Derneği.
Evet. Evet.
Ve Doğrudan Satış Derneği insanların bu konuda aldatılmamaları için, aldanmamaları için gerekli şeyleri alt alta yazmış sitesinde.
Hı.
B S D nokta org nokta T R. Girip bakabilir herkes. Hoş benim kitabımda da, network marketing ile ilgili kitapta da, bu kitapta da zaten ondan bahsediyoruz.
Hı hı.
İçerisinde var.
Evet.
Yani e, piramit düzenler nedir? Nerelere dikkat etmek lazım? Ne yapmak lazım?
Bu söylediğiniz piramit düzene mi giriyor?
Piramit düzen.
Evet.
Evet, aynen piramit düzen. İşte ona saadet zinciri de deniyor, başka isimler de denebiliyor.
Hı hı.
Titan türü şeylerden bahsediyoruz.
Evet.
Ve Doğrudan Satış Derneği özetle şunları söylüyor. Bir, sizden ne kadar para istiyorlar?
Hı hı. Hı hı.
Yani girişte ne kadar para isteniyor? Çünkü e, genelde legal bir kanuni network marketing ya da doğrudan satış şirketi kişiden çok para istemez.
Evet. Evet.
Çünkü zaten amacı herkese eşit şans sunmaktır. O yüzden herkesin bu işe adım atabilmesidir.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden çok para istemez.
Hı hı.
Yani baktığınız zaman işte e, birkaç yüz liraya rahatlıkla kurabileceğiniz bir iştir ve olmalıdır.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden birincisi o olabilir, dikkat edilecek şey. İkinci konu, Doğrudan Satış Derneği der ki, satılan ürünler geri alınıyor mu?
Evet. Hı hı.
Hı hı.
Yine çok önemli bir sorudur.
Evet.
Yani çünkü diyelim ki birisi bir ürün aldı. Memnun kalmadı. Geri verdiğinde geri alır mı şirket?
Hı
Çünkü genelde kanuni ve özellikle Doğrudan Satış Derneği'nin onayladığı şirketler bunu geri de alırlar.
hı.
Herhangi bir ürün geri de alırlar ve parasını öderler. Yani son kullanıcının ya da bu işe üye olan kişinin bir zararı yoktur. Üçüncüsü, o da ilginç. Bu ürün normalde dışarıda da satılıyor mu? Yani şunu demek istiyorum. Son kullanıcının istediği bir ürün mü? Yani sen bu kupayı götürdüğün zaman işte diyelim ki bu komşuna ya süper bir kupa sadece altı bin dolar <laughs> dediğin zaman bunu almak ister mi istemez mi?
Hı. Evet. İster mi istemez mi? Evet.
Yani insanların bu soruları aklı selim bir şekilde kendine sorması ve değerlendirmesi lazım. Allah bir akıl fikir vermiş. Bunu kullanmak lazım.
Ama para kazanıyoruz diyorlar, duyuyoruz. İşte o alışverişlerden paralar dönüyor diyorlar.
Yani para döner.
Evet.
Şimdi önemli olan Hakan Bey şudur. Bir günlük, bir aylık, bir yıllık, iki yıllık değil. Allah'ın verdiği bize bir ömür var.
Evet.
Bu ömür boyunca sen alnın ak, açık, insanların gözünün içine baka baka.
Bu sistemi satabilecek mi?
Aynen.
Evet.
Mesela yarın bir gün sokakta gördüğün birisi senin yüzünden işte üç bin dolarım gitti diyecek mi?
Diyecek mi? <laughs> Evet.
Ya da senin cevabın şu mu olacak? Sen de dört kişiye verdirseydin kurtulurdun. Değil. <laughs> İşte Titan mentalitesi budur.
Evet.
Kaybettin mi? Ya vah vah tüh tüh dört kişi daha kaybederse sen o zaman kaybın gider. Olmaz. Senin yüzünden dört kişi kaybetti.
Evet.
Network marketing bu değildir. Network marketing insanların kaybetmesine değil, kazanması üzerine kuruludur. Ve network marketing şirketlerinde bir ticari ciro vardır.
Evet.
O yüzden sisteme yeni kişi kaydı olmasa bile ciddi rakamda kazancınız olur. Yeter ki sistemi oturtun.
Evet. Evet. Evet.
Ve o yüzdendir ki e, Titan türü şeyler, saadet zinciri türü şeyler sadece yeni girişe odaklıdır. Halbuki network marketing şirketlerinde ciddi cirolar döner.
Evet. Sadece yeni girişten değil tabii bunlar.
Değildir. Aynen öyle.
Evet evet. Çok çok önemli bir farktı.
Aynen öyle.
Çok önemli bir şeydi.
Evet evet.
Teşekkür ederim o konuda.